Bir de o sorgulama için bir birikim, bir müktesebat, bir altyapı, bir zemin, bir şey icap ediyor. Mesela bazı abiler var. Hocam 50-55 yaşına gelmiş. On binlerce kitap okumuş. Gezmiş, dolaşmış, araştırmış, görmüş, sorgulamış. Sorgulamanın neticesinde de ya bu din hak dindir demiş. Sorgulayarak iman etmiş. Ama geride 60 sene var. Geride bir ton kitap var, uykusuz geceler var, seyahatler var vesaire. Şimdi bu kadar uğraşın sonunda geldiği yerde dönüyor ve diyor ki gençler sorgulayın. Abi gençler sorgulamasın ya. Yani bir asgari hadis bilgisine, asgari fıkıh bilgisine, tefsir bilgisine, ilahiyat bilgisine, itikat bilgisine, hiçbir şeye sahip değilken sorgulayın.
Hocam bunu ve gençlere ben yani sorgulayan genç daha çok şey. Yani şu anda ilmi kelamı lise seviyesinde anlatmak gerekiyor. Akaid ilimlerini. Yani onun yerine sen önce tefsir öğren, sonra kelam öğren, ondan sonra öğren, ondan sonra sen sorgula demek bu zamanın gencine imkansızı. Yani o zaman demek ki İslam dininde bana muhatap olacak bir şey yok. Yani bana hitap etmiyor duygusu uyandırır.
Peki bunları öğrenmeden yaptıkları bir sorgulamada nereye gidiyorlar hocam?
Ya yapar, yapar işte ya, yapar işte ki bak Kur'an'ı ki Allah bize tarif eden üç tane kaynak var. Ama bizim klasik bize Amerika'dan bir şey gelmişti, bir konuşmacı gelmişti. Müslüman olmuş mühtedi birisi. Dedi ki ben Türkiye'de baktım herkes ya Allah'a değil de İslam'a tapıyor dedi. Bak ya geleneklerimizle oluşmuş bir İslam'a tapıyoruz ya tapıyor dedi.
Enteresan bir ifade.
Şimdi bir genç düşün şu anda bir Allah'a gösteren iki tane şey gösteriyor. Bir Kur'an-ı Kerim, bir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bir üçüncü kitap daha var. Kainat kitabı ya. Kur'an-ı Kerim'in ne tarafını okusanız ölçüden bahsediyor, dengeden bahsediyor. İşte ağaçtan, kuştan, böcekten, sivrisinekten, örümcekten bunlardan bahsediyor. Oradan mesela ilk oku diyor. Okunun arkasında alak diyor. Yani ne alak nedir? Anne rahmine düşüp şey olması, bir embriyonun gelişmesini anlatıyor. Ne oku diyor, arkasından bu geliyor. Ne demek yani? Birbirinden şey gibi iki ayrı farklı konuyu niye anlatıyor diye düşünüyor. Aslında oku demek önce oku derken kainat kitabını oku diyor orada. Daha biri ilk başta ikra derken kainat kitabını oku diye başlıyor Kur'an-ı Kerim. Ya biz kainat kitabına bakınca ağaca, kuşa, böceğe, fiziğe bak, kimyaya bak, DNA'ya bak. Bunların hepsi Allah bir diyor ya hepsi.
Evet.
Bunlardan yani gençler bunlardan bulurlar bunu. Hiç zor değil. Yani onun için hiç öyle gidip de yani şeylerde medreseye gidip eğitim almaları gerekmez.
Hocam hani ama bir asgari bir altyapısı olması lazım yahu.
Bak ya bir kaderi bir insan yok hocam bu konuyu bence farklı bir ayrıntılı ele almak lazım.
Yani hiçbir şey olmadan sorgulayınca ne olacak? Boğulup kalıyorlar hocam o zaman orada. Ben size katılmıyorum Sayın Tarhan.
Bak çünkü şey açısından şu önemli.
<laughs>
Şimdi böyle bir genç alması mümkün değil şu zamanda. Yani öyle bir ilm almak için ciddi şekilde yani Arapçadan öğreneceksin, bazı şeyler öğreneceksin. Bunları öğrenmeden alması şu andaki gençler için bir nevi yokuşa sürmek gibi işi.
Ama hocam hani medrese seviyesindeki bir ilimden bahsetmiyorum burada. Ya çocukta hiçbir şey yok. Yani din kültürü, ahlak bilgisi kitabı hacminde bile müktesebat yokken sorgula diyor.
Ya şu anda mesela din kültürü kitap bilgisi kader bahsi yapıyor.
Niye sorgulasın?
Şimdi kaderi bir insanın kader bahsini anlaması için, haşir bahsini anlaması için, öldükten sonra dirilmeyi anlaması için önce Allah'a inanmasıyla ilgili kafasında şüphe kalmaması lazım. Bu zamanki şu andaki eğitim sistemimiz şüphe sokuyor. Sorgulama şüphe sokuyor. Bu şüphe çocuk daha ona da lüzum yok, okula da lüzum yok, internet yetiyor. Yani onun için sosyal medya şu anda herkese sorgulatıyor. Mesela namazı nasıl kılacağım demiyor genç. Neden kılacağım diyor. Şimdi bu neden kılacağım diyen bir insana sen gidip de Molla Fenari'nin fetvalarıyla anlatamazsın bunu. Yani bunu anlatabileceğin bakış açısı fen bilimleriyle din bilimlerinin sentezini yaparak anlatacağız bunu.